Ahmet'in kaçırılması bu em, şey ne o?
Sur olayındaki
Ha, bu pankart meselesinde ne genç Türklerdi? Bir şey, ha, öfkeli genç Türkler.
öfkeli öfkeli genç Türkler.
O meseleyi sana sormamı istediler. Yani özellikle kaçıranların MHP'li olduğu, Ülkü Ocakları bağlantılı olduğu falan söyleniyor. Yani nedir bu konudaki malumatın?
Öyle zaten.
Öyle değil mi?
Öyle zaten, öyle zaten. Öyle. Bunların içerisinde hani İyi Parti'deki eski MHP'lilerle MHP'deki MHP'lilerin arasında bir çatışmaya kurban gitti diyelim. Yani, tabii ölmedi falan <laughs> öyle algılanmasın da bir nevi kurban oldu.
Tabii.
Yani çok açık bir şekilde eline tutuşturdular. Sanki 2000'lerde 90'larda yaşıyoruz. Çocuk oradan açıklama yapacaktı. Bu hudut namus olayı da şey olacaktı. Nihat Genç bir şey söyledi o konu hakkında. Orada benim dikkatimi çekti. Dedi ki ya bunlara gladyocu falan dedi.
Evet.
Bu pankart asanlara. Ve şunu söyledi. Bu pankartı asarak Hulusi Akar'a laf eden bunlar, bu şuursuzlar diye başladı.
Hı hı.
Orada çok ilgimi çekti yani Hulusi Akar'ın niye, neden şey yapma gereği duydu diye.
Hı hı. Niye kattı olayın içine mi diyorsun?
Tahmin ediyorum ki bu rahatsızlığı duyan kişi Hulusi Akar oldu. Öyle tahmin ediyorum.
Hı.
Biliyorsun Hulusi Akar MHP tarafından seviliyor, Devlet Bahçeli tarafından da çok seviliyor.
Sevilir. Evet. Aslında onun da şey bir.
Yani orada tahmin ediyorum ki asıl rahatsızlık oradan geliyor diye tahmin ediyorum Hulusi Akar tarafından. Çünkü kendisi hemen ardından bu olaylardan sonra hudut namustur kendisi de söyledi, vurguladı falan böyle.
Hmm.
Hani sanki ona söyleniyormuş gibi. Halbuki o iş onu aslında Tayyip Erdoğan'a direkt yöneltti çocuklar.
Evet.
O şey hudut namustur aslında politik konusunda. Yani Hulusi Akar'a değildi ama kendisini şey hissetti. Kendisine yöneltildiğini hissetti ki kalktı cevap verdi yani.
Ona yönelik hisset. Anladım. Hulusi Akar'ın da tabii şey boyutu var. İslamcı bir geçmişi var. Necip Fazıl'ın yanında fotoğraflar. Kayseri Lisesi'nde Abdullah Gül'le yanlış bilmiyorsam şeydi. Dönem arkadaşı falandı böyle. Öyle bir yönü de var aslında yani.
Evet evet.
Evet. O zaman arkadaşlar,
İngiltere'de İngiltere'de fotoğrafları falan var bunların bir arada.
değil mi? İngiltere'de zaten bir Exeter University falan şey olayı var biraz.
Abdullah Gül'le. Evet evet.
Siyasal İslamcı pompalayan bir yanı var İngiltere'nin Türkiye'ye.
Hı hı hı. Tabii o Arap şeylerinden de birçok kişi oradan eğitim aldı gitti.
Evet, aynen. Arap dünyasında da hakikaten etkin yani zaten İngilizler onların şeyi ne denir artık? Lokomotifi gibi davranıyor adeta.
Think tanklerin hepsi şeyden, İngiltere'den. Bu Arap dünya şeyinin. Moderate Muslims diyorlar ya.
Hı hı.
Soft İslam diyelim.
Ilımlı Müslüman falan.
Think tankler hep şeyden geliyor, İngiltere'den.
Evet.